Ee, muhalefetin altılı masası biliyorsunuz. Ee, orada şimdi yeni bir gelişme var. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş bir davet aldı. Ee, biz de dedik ki yedili masa mı?
Biz parti kadroları olarak Millet İttifakı'na destek veririz. Beni Millet İttifakı'na alsınlar. Almıyorlarsa da bunu açıklasınlar.
Sayın Hüseyin Baş, Büyük Türkiye idealine inanmış Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener ve İYİ Partimiz sizleri Millet İttifakı'nda görmekten mutluluk duyacaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi de sıcak bakar. Gayet de büyük memnuniyet duyarız.
Bir gün önce İlker Karagöz'le Fox Çalar Saat programında Millet İttifakı'nda yer alma isteğini dile getirmişti. Bağımsız Türkiye Partisi lideri Hüseyin Baş, Millet İttifakı'nın ortaklarından İYİ Parti'den o teklif geldi. C H P'den de memnuniyet duyarız açıklaması. Bugüne kadar altılı olan masa yedili mi olacak sorusu da gündemde.
Yıl iki bin on sekize geldi. Bize yine ittifak teklif edildi. Biz yine tamam dedik. Biz bu işi yapamıyoruz dediler. Seçime iki üç gün kala. Bize söylenen hep şu oldu. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu Bağımsız Türkiye Partisi varsa yokuz dediler.
Aslında iki bin on sekiz yılında Kılıçdaroğlu'nun ittifak teklifi yaptığı ama Saadet lideri Karamollaoğlu'nun karşı çıktığını söylemişti Hüseyin Baş. Saadet Partisi o iddiayı yalanladı.
Ben Temel Bey'le hiç oturmadım, hiç tanışmadım. Hiçbir kavgam, hiçbir hiçbir şeyim olmadı. Yani bir problemim de yok.
Ne bizim Saadet Partisi olarak ne de masanın seksen beş milyon insanımızın hiçbir ferdine rezerve olması söz konusu değildir. Aksine Millet İttifakı'na katılmak millete karşı sorumluluktur. Herhangi bir partinin Millet İttifakı'na katılması, destek vermesi, bu yönde çalışmasıysa katılmak isteyen partinin kendi sorumluluğudur.
Bunu milletimiz istiyor. Beni Millet İttifakı'na alsınlar.
Bu sözlerden sonra Meral Akşener Hüseyin Baş'ı aradı. Millet İttifakı'na davet etti. Cuma günü Akşener B D P Genel Merkezi'nde Baş'ı ziyaret edecek. C H P, İYİ Parti, Saadet Partisi ve Demokrat Parti'nin bulunduğu Millet İttifakı'na beşinci parti eklenmiş olacak. on dört Kasım'da Deva Partisi ev sahipliğinde yapılacak yedinci zirvede muhalefet masası yedili olabilir.
Herhalde şu ortak aday olur mu olmaz mı tartışmasını yapanlar var ya, onlarla olalım mı olmayalım. Şu iki bin on sekize bakıp ders alsınlar ya. Herkes aklını başına alsın inanın. Ya böyle bir şey yok, böyle bir dünya yok. Kimse hayal peşinde koşmasın. Bu iş ya beraber olacak ya hiç olmayacak.
Deva Partisi lideri Ali Babacan da Habertürk televizyonunda konuştu. Muhalefetin Cumhurbaşkanlığı için ortak aday çıkarması gerektiğini söyledi. Seçimin ilk turda kazanılması gerektiğini.
Şimdi bu konuda ne denir? Yani bir efendim bir ortam var, bir siyaset üretilmesi için bir ortam oluşmuş durumda. Altılı masa için de daha önce e, hatırlarsınız dedim. O zaten ülkeyi kutuplaştırmaktan bir nebze kurtaracak Her iki blokta aynı tür, aynı siyasi görüşlerin bulunmasını sağlayarak Türkiye'yi biraz rahatlatacak bir fonksiyon, bir işlev gördü. Yani işini yaptı. Fakat şimdi oradan beklenti var. Ve bu beklenti bir mobilya probleminden öte. Yani masayı büyütelim, bir sandalye daha ekleyelim, bir koltuk daha gelsin filandan öte. Program bekliyor insanlar. Onların ne vaat edeceğini, geleceğe dair insanların, bu ülkenin kıymetli insanlarının ne hayal edebileceğini tarif edebilecekleri bir programa ihtiyaçları var. Bunu da yavaş yavaş açıklamaları lazım yani artık. Hani bu mobilya şeyinden, e, prosedüründen çıkıp ve nihayetinde elbette işte o icraatlar veya işte program neyse onun arkasından da aday bekleniyor. Ne denir? Hayırlısı olsun.